Asrın felaketi olan Kahramanmaraş üstü depremde işte bir asrın felaketini yaşadık. Sen ben yok, hep beraber, yani benim evim yıkılmadı, senin evin yıkıldı değil. Hepimizin evi yıkıldı. Hepimizin hısımı, akrabası, annesi, babası vefat etti. Yani bundan dolayı çok üzgünüm. Hıçkırıklarımız hep boğazımıza düğümlendi. Ne ağlayabiliyoruz, ne gülebiliyoruz, ne bir şey söyleyebiliyoruz. Fakat ama başımıza geldi. Olmaması gerekirdi ama oldu. Allah'tan gelene de kimsenin bir şey deme hakkına sahip değil. Dese de bir şey ifade etmez. Benim burada tek şey yaptığım Kahramanmaraş üstü dendiği zaman ondan sonra fakat on bir ilimizde bizim kıyamet koptu. Küçük kıyamet. Ama ne hikmet kaderse onları da ben bir şey demiyoruz da ama Kahramanmaraş üstü deniyor. Ondan sonra Hatay, efendim Malatya, Adıyaman, işte tamam onları da bir şey ama Kahramanmaraş'ı da biraz şey alın yani. Bugün Kahramanmaraş üstüyse üst olaraktan devam edelim. <clears throat> Evet, esnaflarımızın çoğu işte vefat etti. Ölenlerimiz var. Şehitlerimiz var. Üzgünüz. Ama hayat da devam ediyor bu şekilde. <clears throat> Esnaflarımıza gelince Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sayın Başkanım Hayrettin Güngör, işte Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Necati Okay, on iki Şubat Belediye Başkanımız Sayın Ömer Çiçek, <clears throat> işte konteyner kentte bayağı bir mücadele veriyorlar. Daha doğrusu yani hemen hemen her mahalleye, yıkılan mahallelere bile açacağız artık konteynerleri. <clears throat> Yani mahalle mahallede açacağız. İşte pazarcı, semt pazarcılar da bize ait olduğu için onları dağıttık. Sağ olsun belediyemizler hoşgörü davranıyor. Esnafımız hoşgörülü. <clears throat> Çünkü aile kültürü almıştık biz. Bu aile kültürüyle devam ediyoruz. Pazarcılar da var. İşte bir konteynerde sağına soluna esnafa zarar vermeden eğer konteyner çıkmışsa çekilişte konteyneri veriyoruz, anahtarını veriyoruz. Eğer çıkmamışsa kendi imkanlarıyla ondan sonra bir konteyner yapıp yaptırıp ondan sonra işte iki üç yere belirli yere belirleyip yani bura şura şu A B C bir şeyin proje çizerekten üç yere varıp da belediyelerden izin almak şartıyla <clears throat> iş yerini açabiliyorlar. Yani orada çalışmasını devam edebiliyor. Keşke gönül isterdi ki herkese bir iş yeri açılsın. Devlet çalışıyor. <clears throat> Yani devlet, bazıları diyor ki işte devlet nerede? Devlet burada. Devlet her yerde. Ha, şu anki olduğumuz yerde devlet. Her yerde var. Bunu kabul etmek lazım. Allah devletimize zeval vermesin. Her şey gelir geçer ama devlet esastır.
Askeri, polisi, esnafı, tüccarı, herkes beraber, hep beraber bu işin üstesinden gelmemiz lazım. <clears throat> İşte bazen resmi kurumlara gidiyoruz. İşte resmi kurumlardaki arkadaşlar bana şunu dedi, bunu dedi. Kardeşim bizim saati yaralıyız. Biz belki bilmeyerek de hata yaparsak, suçu ihsan ettikse affola. Yani bize hoşgörü davranın. Doğrudur, sizin de deprem oldu. Ben onlara da bir şey demiyorum. Ama birbirimize saygı sevgi çerçevesinde birbirimizin sorunlarını dinlemek zorundayız. <clears throat> Kaymakamlıklar bakıyor. Güzel bir şey. Ondan sonra bundan dolayı ama şu anda esnafımız yavaş yavaş kendine dönmeye başladı. İşte e, bazı yerlerde işte pazar yeri açaraktan, seyyar olaraktan, kendi imkanlarına konteyner kuraraktan, işte sigara satışlarında tekelin yedinci ayın Temmuz'a kadar uzattı tekel ruhsatlarını. Bizim şu anda Cumhurbaşkanımız Recep, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a duyurumuz. <clears throat> Bize kredi veriyor. Kredi imkanı. Faizsiz krediye başvuru yaptık. Ama bir yıl ödemesiz. Dört yıl faizli, yüzde yedi buçuk faizli kredide teminat istiyorlar. <clears throat> Tamam da veyahut araç beş altı yüz bin liralık veya yedi, iki bin on beş model araç istiyorlar. Bizim iki bin on beş model aracımız yok. İki, teminat vererek Maraş tabiriyle görüşüm, göğe mi verelim? Yani teminat yerimiz kalmadı. Ev yıkılmış, dükkan yıkılmış, içeri gitmiş. Teminatsız vermiyorlar. Bence Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da haberi yok. İl başkanlığına da gideceğim. Yani bunu anlatacağım, bayramda da anlatacağım. Tüm herkese, yetkililere duyurulur. <clears throat> Esnafta kimsenin parası kalmaz. Ama gelin bu esnafı hep beraber, devlet bunu verecek gücü var. Az bir şey hibe. Bankaya vereceğiniz kredi çekip de faizini bankaya ödediğimiz esnaf adına o vereceğiniz faizi esnafa hibe olaraktan verin. Belirli bir miktarda faizsiz bir kredi verin. Esnafta kimsenin parası kalmaz. Bu esnaf bizim esnafımız. Esnaf olmazsa biz esnaf olarak aile kültür almış olaraktan <clears throat> hem biz devletin polisiyiz, hem askeriyiz, hem bekçisiyiz, hem mahallenin emanetçisiyiz. Biz her şeyiz. Biz olmazsak Türkiye'de sosyal patlama meydana gelir. Küçük esnafımıza sahip çıkalım. Ahde vefa sahiplenmeyle olur. <clears throat> Gelin bu bayramda da bizi unutmayalım. Şurada az bir süremiz kaldı. Bu alemde de İslam aleminin ve Türkiye'mizin Ramazan bayramını en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ha, buruk bayram ama yapmak zorundayız yani. Çünkü geriye dönüp baktığımız zaman bir şey elde edemiyoruz. Önümüze bakmamız lazım. İleri ne kadar ileri gidebiliriz ona bakmamız lazım. Ve hayırlı bayramlar diliyorum herkese.